<laughs> Ben de çocukların kahvaltısını hazırlayayım. Şuradan tabakları alayım. Ay. Alamadım ya. Aldım. Şimdi tabakları masaya koyayım. Dolaptan ekmek alayım iki tane. Bir de bunun üstünde öyle yazıyor. Şimdi bunları tabağa koyayım. Şunu alayım elime. Bunu koyayım. Bunu buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Şimdi şu içecekten koyacağım. Bir bu, bir bu. Tamam, şimdi bunları masaya koyayım. Sonra çocukları uyandırırım. Şimdi çocukları uyandırmaya gideyim. Geldim. Bakayım şimdi. Hmm, uyanmış. Şimdi, şimdi ben çocukları uyandırayım. Şimdi ilk önce oğlumu uyandırayım. Oğlum, oğlum, Arda. Uyan anneciğim. Bak bugün kreşte ilk gün. Anneciğim bak bugün. Kreşte ilk gün anneciğim, kalk bakalım. Geldim annem. Hadi bakalım, günaydın. Günaydın. Bak bugün kreşte ilk gün. Sen elini, elini yüzünü yıkamaya git, ben de um, adayı uyandırayım. Tamam mı anne? Tamam. Şimdi kızımı uyandırayım. Kızım. Kızım. Kalk kızım. Bak bugün kreşte ilk gün. Hadi bak kızım kalk. Günaydın anne. Kalktım. Günaydın kızım. Hadi bakalım elini yüzünü, yüzünü yıkamaya git sen de ya da beraber gidelim hadi. Ay. Hadi gidelim. Kızım sen elini yüzünü yıkamaya git ben de. Ben sizin kahvaltılarınızı hazırladım. Masaya koydum. Sonra sizi oturturum. Yersin sonra da gideriz. Tamam mı anne? Emziklerimizi çıkaralım. Gelmiş miydin sen? Geldim geldim. Yüzümüzü yıkayalım. Ben de yıkadım şimdi. Kurulayalım. Tamam. Emziklerimizi alalım. Gidelim. Elimi alayım. Hadi gidelim. Anne bizi oturtturur musun? Oturtturayım kızım, gelin. Sen de buraya. Sen de buraya. Hadi bakalım güzelce yiyin. Tamam anne. Tamam anne. Afiyet olsun. <laughs> Bitirdim mi? Ben de bitirdim. Hemen. Anne bizi çıkarır mısın? Dur kızım. Yediniz mi? Evet. Hadi bakalım. Şimdi doğru yukarıya. Üstümüzü değiştireyim. Üstümüzü giyinin sonra gideriz. Durun. Telefonumu alayım gidelim. Tamam anne. Geldik çocuklar. Hadi bakalım. İkinizin üstünü değiştireyim. Dur bakalım. İkiniz, şimdi senin üstünü değiştireyim. Geç bakalım anneciğim. Tamam. Bunu dolabına koyayım. Sen de tuvaletini yap. Kızım şimdi senin de üstünü değiştireyim. Hı, aldım. Bunu buraya koyalım. Şimdi sen de yap. Hadi bakalım şimdi. Ben de giyineyim. Tamam. Çocuklar. Çantalarınızı alayım. Kalkın. Çantalarınızı aldım. Ay. Çantalarınızı aldım. Hadi gidelim. Tamam anne. Gidiyoruz. Evet çocuklar. Şimdi durun bakalım. Kapıyı açayım. Açtım. Çocuklara gidelim. Tamam anne. Evet çocuklar geldik. Gelin bakalım. Tamam anne geldik. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Evet hoş bulduk. Biz kırtasiye alışverişinde yaptık. Getirdim ben. Adaylar diye bıraktım. Ha, gelin bakalım çocuklar. Bunlar da çantalarım. Tamam tamam. Alayım bunları da. Tamam anneciğim. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Evet çocuklar gelin bakalım. Çantalarınızı şöyle şuraya asayım. Adlarını da bakalım. Benim adım Ada. Benim adım Arda. Aa, çok güzel isimler. Evet bakalım şimdi oturun bakalım. Evet çocuklar ilk dersimizde yani ilk etkinliğimizde bir resim yapacağım. Sizinle tanışmıştım. Yeni gelen arkadaşlarımızla tanıştım. Evet arkadaşlar şimdi ben size kağıtlar dağıtacağım. Siz de resim çizeceksiniz. Tamam öğretmenim. Şöyle şunu vereyim. Bunu sana verdim ama. Evet şöyle kağıtları dağıtıyorum.
Sen de boyama kitabından yapıyordun değil mi? Evet. Evet çocuklar, ben size bir süre vereceğim. Siz de bu sürede resimlerinizi çizin. İstediğiniz güzel bir resim çizebilirsiniz. Tamam öğretmenim. Bakın ben sizin kalem kutularınızı da vereyim. Senin kalem kutun bu. Değil mi anne? Değil mi ablacığım? Evet öğretmenim. Benim kalem kutum bu. Kalem kutun çok güzelmiş, rengarenk. Senin kalem kutunu da vereyim. Çantasını kapatalım. Ay. Pardon. Kapatamadık çantasını. Senin kalem kutunu da vereyim. Al bakalım sen de. Tamam öğretmenim. Çocuklar size de kalem dağıtayım. Galiba ilk günden kalem getirmemişsiniz. Evet öğretmenim, getirmedik. Benim size sizin. Ay. Size de vereyim. Veririm size de. Alın bakalım. Evet çocuklar, resimlerinizi çizmeye devam edin. Silgi. Bunları kullanabilirsiniz. Senin silgin var. Bunları ikiniz kullanıyorsunuz değil mi? Galiba. Tamam. A, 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 D dağıtacağız. Tamam. Evet çocuklar, resimlerinizi bitirdiniz mi? Bitirdik öğretmenim. Şimdi Adadan başlayarak resimlerinize bakalım. Şimdi senin resmin. Ne çizdin Adacığım? Çok güzel olmuş. Ama ben bizim evimizi çizdim. Ağaç çizdim. Bir de güneş çizdim. Çok güzel olmuş Adacığım, alabilirsin. Seninkine bakayım Arda. Ama ben de e, arkadaşımla böyle top oynuyoruz, onu çizdim. Evet, seninki de çok güzel olmuş. Sen ne çizdin? Sen de? Ama ben kendimi çizdim. Böyle çiçek çizdim, güneş çizdim. Evet, seninki de çok güzel olmuş. Sizinkiler de arkadaşınız gibi yapmışsınız. Sen, seninki de çok güzel olmuş. Senin boyama kitabındaki de çok güzel olmuş. Evet çocuklar, hepinizinki çok güzel olmuş. Bugün ilk gün olduğu için sadece resim yaptık. Bugün ilk gün olduğu için sadece resim yaptık. Yarın veya öbür günler daha çok yemek yiyeceğiz. Uyku saatimiz de olacak. Yine resim bir sürü etkinlikler yapacağız. Ben size etkinlikler, fotokopi bir sürü şey çıkartacağım. Onları yapacağız. Biraz sonra anneleriniz almaya gelir çocuklar.
Geldim. Hmm, merhaba. Ha, merhaba. Adayla Arda'yı mı almaya geldiniz? Evet, ben Adayla Arda'yı almaya geldim. Ada, Arda gelin. Gelin çocuklar, annelerinizi almaya geldim. Anne. Anne geldik. Anne bugün ilk gün olduğu için çok güzel resim yaptım ben. Bunu çizdim. Çok güzel olmuş kızım. Ev, ev çizmişsin. De çok güzel bir ev çizmişsin. Seninkine bakayım oğlum. Seninki de çok güzel olmuş. Galiba bir arkadaşınla top oynuyorsun. Evet anne, ben de öyle çizdim. Ve çocuklar hepinizinki çok, ikinizinki de çok güzel olmuş. Çantalarınızı koyun. Tamam anne, koyduk. Kalem kutunu, ay, kalem kutunu da koyun. Ay. Çantamdan çıktı. Ben koyamıyorum, ben elimde tutacağım. Tamam anneciğim, elimde tut. Ben koydum. Kalem kutusunu da koydum. Evet çocuklar gidiyor. Görüşürüz öğretmenim. Ay, görüşürüz Selin Hanım. Evet arkadaşlar, kreşte ilk gün videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.